Mümkün olduğunca verimli çalışabilmek için en iyi performans gösteren araçları talep ediyorsunuz. SOLIDWORKS 2021, verilerinize daha hızlı erişmek ve daha verimli çalışmak için birçok yeni geliştirme sunar. Hem çözümlenmiş hem de hafif montajlar için açılma süreleri SOLIDWORKS 2021'de iyileştirilmiştir. Bu 2259 bileşenli montajı yalnızca 21 saniyede açarak tasarımınıza her zamankinden daha hızlı girmenizi sağlar. Montaj ne kadar büyükse hafif modda açarken göreceğiniz kazanç da o kadar büyük olacaktır. Hafif bileşenlerle çalışmayı kolaylaştırmak adına artık bunların montaj ve özellik bilgilerine erişmek daha kolay. Unsur ağacından bir bileşeni genişletmek artık bu bileşenleri dinamik olarak yükleyerek tamamen çözümlenmiş alt montaja veya parçalara erişmenizi sağlayacaktır. Bu büyük montajların gereksiz yere yüklenmesini önler. Ancak üzerinizde çalıştığınız bileşenlere gerektiği gibi hızlıca erişmenize ve bunları çözmenize olanak tanır. SOLIDWORKS 2021'de konfigürasyonlarla çalışmak da artık daha hızlı. Konfigürasyon arası geçişler ve yeni konfigürasyonlar oluşturmak artık montajlar için önemli ölçüde daha hızlı. SolidWorks'teki performans değerlendirme aracı, performans düşüşüne neden olabilecek durumlara ilişkin bilgi edinmek için her zaman paha biçilemez bir kaynak olmuştur. SOLIDWORKS 2020'de yeni olan bir montaj içindeki dairesel referansların analizi ve raporlanmasıdır. Bu durumda iki ayrı parçadaki iki deliğin birbirine referanslı olduğu bulunmuştur. Bu bilgileri tasarımı daha ayrıntılı incelemek ve bu sorunları gidermek için birbirine nasıl referans verdiklerini belirlemek için kullanabilirsiniz. Bu senaryoda raporda listelenen bileşenlerden biri bir delik sihirbazı unsuru içeriyor. Buradaki çizim eş merkezli olarak konumlandırılması için bitişiğindeki parçadaki bir deliğin kenarlarına referans veren merkez noktalarına sahip. Bu deliklerin her zaman birbirine hizalamasını sağlamak için yaygın kullanılan bir tasarım uygulaması. Bununla birlikte yine bir delik sihirbazı olan ikinci bileşenin unsuru incelendiğinde bu çizimdeki merkez noktalarının benzer şekilde önceden tanımlanan deliklerin kenarlarına referans verdiği görülmektedir. Bu her iki özelliğin birbirinin konumu veya döngüsel bir referansı tanımlamaya çalıştığı bir durum yaratır. Bu senaryoyu düzeltmek için en iyi eylem şekli dış referansları kaldırmak ve çizimlerden birinde delik merkezlerinin konumunu yeniden tanımlamaktır. Bu durumda içinde bulundukları parçaya boyutsal olarak değişiklikler yapıldıktan sonra hızlı bir yeniden oluşturma montajdaki tüm uyarıları kaldırır.
Son olarak basitleştirilmiş bir örneğini oluşturmak veya şirketinize özel bilgileri korumak için bir montajda SOLIDWORKS 2019'da tanıtılan Defeature özelliğini kullanabilirsiniz. Defeature, çeşitli geometri basitleştirme araçlarını kullanarak bu basitleştirilmiş sürümü oluşturmak için size yön gösterecektir. Basitleştirmek istediğiniz bileşenleri, gövdeleri veya alt montajları seçerken bitmiş görünümünüzün nasıl görüneceğini göstermek için her zaman yan yana bir görünüme sahip olacaksınız. Bu, ayrıntıları daha iyi yakalamanızı sağlayacaktır. Geometrinizi basitleştirmek için kullanabileceğiniz yöntemler, sınırlayıcı kutu. Geometrinizi basitleştirmek için kullanabileceğiniz yöntemler, sınırlayıcı kutu veya silindirik gösterim gibi basit bir görünüm veya çokgen ve sıkı geçme gibi biraz daha karmaşık yöntemler olabilir. Bazen alt montaj bileşenlerinin detaylarının üst montajda gösterilmesi kritik bir öneme sahiptir. Bu örnekler için de geometrik kopyalama seçeneğini kullanabilirsiniz. SOLIDWORKS 2021'de Defeature özelliği için yeni olan şey bu basitleştirilmiş gösterimi oluşturulduğu aynı montaj içinde bir konfigürasyon olarak kaydedebilme yeteneğidir. Bu basitleştirilmiş modeli içeren ayrı bir dosya oluşturma ihtiyacını ortadan kaldırır. Üst seviye montajlarda bu basitleştirilmiş sürümü kullanmak sağ tıklayıp yenilenmiş sürümü seç demek kadar kolay. Konfigürasyon olarak yenilenmiş montajlar hem karmaşık montajları görsel olarak basitleştirmenin hem de tek tek bileşenlerin tüm detaylarının gerekli olmadığı durumlarda performans artışı sağlamanın önemli bir yöntemidir. SolidWorks 2021'deki bu yeni performans odaklı özelliklerle daha büyük ve daha karmaşık tasarımlarla daha hızlı ve daha verimli çalışabileceksiniz.